Geç abi geç geç geç. Sen geçme. Niye masken takılı değil? Oo! Papi papi birader ne yapıyorsun ya? Lan kafa kafaya gireceğiz. Şaşırmış ya. Hadi abicim ya. Abi var ya sen geç geldin diye kırmızıya yakalandık ya. Yok sıkıntı yok, sıkıntı yok da. Yok abi gerek yok zaten de. Andirim söyleyeyim dedim. Reis kolay gelsin.
Eyvallah abi sağ olasın.
Nerede çalışıyorsun?
Vay beyranlı abi.
Bay Bey'den ama.
Gellik var mı?
Yok kardeşim bu yüz yirmi beşlik.
yüz yirmi beş mi?
Aynen.
A bir yetiyor mu?
Kasa büyük. Nasıl?
A bir ile yetiyor mu?
Aynen. Ya almışken A iki al. A bir, a, gerçi A bir varsa.
A bir var çünkü.
Ha, A bir kullanır aynen. E zaten kaç? yüz yirmi beşe kadardı galiba A bir.
Aynen aynen. Yükselteceğim de ya. Bir buçuk sene önce aldım ben.
Bizim zamanımızda yoktu. Ben almıştım A iki. Hepsini kullanıyorduk.
Aynen.
Sonra A bir oldu, A iki oldu.
Aynen. A bir, A iki, A değişti hepsi.
Ya kafa karıştırıyor. Ben onları A bir yüz yirmi beşe kadardı galiba değil mi?
A bir yüz yirmi beşe kadar.
Abi almışken gerçi yaş sıkıntısı var.
Aynen ya, önceden on altı yaşında beni dediler hepsini sürebiliyordun, şimdi on altı yaşında ya bunu yüz yirmi beş C C'ye kadar sürebiliyor.
Evet. Ama saçma masraf olacak. Şimdi sen alacaksın. E, A iki yükseltmek isteyeceğim bir daha.
Aynen.
Artık kursa vereceksin. Ya aynen verilir yani kart parası, harç març.
Yapacak bir şey yok. Şimdi B ve A ikiye bir girmeyi düşünüyorum.
Ben, ben ikisini bir almıştım. B artı A iki almıştım. Öyle yırttık.
Şimdi ben de öyle düşünüyorum işte.
Aynen çalışıyorken alınır aslında. Hani çalışıyorsan
Aynen, çalışırken alınıyor abi.
okul mokul yok galiba. Okuyor mu?
Okumuyorum ya.
Lise?
Ortaokul terk abi.
Ha, olsun en azından liseyi falan bitir açıktan.
Ama açıktan çok düşünüyorum ben şu an.
Aynen çünkü herhangi bir yere gireceğin zaman giremiyorsun. Lise mezunu arıyorlar.
Abi çok sağ ol tamam.
Dayı yine sağdan sağdan yandan yandan gidiyor. Ne? Aga benim değil ki arkadaşın. Ha. Ödünç aldık kullanıyoruz öyle.
Ne motor abi bu?
Bu Yamaha.
Ne?
Yamaha Yamaha.
Yamaha.
Aynen. Teşekkür ederim güzel dediğin için. Sen ne yapıyorsun?
Bak ben oturuyorum abi.
Nasıl? İşler nasıl?
Kötü.
Vallahi. Buralarda çıkar gerçi kağıt.
Bulamıyor ki çok.
Kendine iyi bak.
Reis kolay gelsin. Buradakinde mi çalışıyorsun?
Yok, ben şu parsellerdeyim ya.
Ha, parsellerde misin? Yeşil yandı. Hadi Allah'a emanet. Abi bu ne ya? Böyle herkese iş olasım geliyor. Herkese bir şeyler soruyoruz. Canım sıkıldı artık, böyle konuşmak istiyorum ya insanlarla. Aldanırım, aldanırım, aldanırım ben sana. Bu bir veda. Oo aga. Çevirme mi var orada? Efsane kadro burada. Aynen öyle abi. Tabi hava soğuk. Motorları bırakmışlar. Araçlarla araçlar yenilemişler. Yalnız ateş ediyor. Arabalar güzel.